Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir Tofan. Bugün sizlerle tekrardan bulmaca hücum yapacağız ama bu sefer 5 dakikalık bir bulmaca hücum yapmaya karar verdim. Aynı zamanda da biraz hızımızı test etmek için. Bakalım 5 dakika boyunca kaç tane bulmaca çözebileceğiz. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Burada da yine 3 hata yaptığımız zaman seri bitmiş oluyor. Evet, burada hemen vezir F2 mat. Kale boşta. Kale C3, hem file hem mat istedik. File aldık. Piyonu sürüp direkt vezire çıkıyoruz. At D3 yaptığımız zaman B2'deki fil boşta kaldı. Fil B4 çifte şah çektik ve mat ettik. Burada kale E8, vezir F8 mat oluyor. Vezir G5 mat. E4'ten sonra iki kaleyi birden çatal attık ve kazandık. Evet, burada da bir F3 yapasım var ama şah H3'e. Ha tamam, G4 yapıyoruz ona da, evet. Devamında vezir G5 mat oluyor. Kale C5'ten sonra değişimlerden sonra bu piyona şahı yetişemiyor. Vezir E7, kale boşta kaldı. Devamında hatta at da boşta kaldı. Aynı zamanda piyonu da savunarak geldik. Fil B7, kale boşta ama böyle korudu. O zaman da fil aldık. Kale H6. Evet, burada da kaleleri dubleliyoruz arkadaşlar ve eğer bu hamle yapmasaydı zaten piyonları teker teker toplayıp mat ediyorduk. Evet, bakın burası önemli. Şah'a 4 mü yapacağız yoksa şahı geriye mi kaçacağız? Anladığım kadarıyla geriye kaçarsak savunmalar var ama A4'te bu piyona en azından baskı yapıyoruz. O yüzden bunu yapmaya karar verdim. Mesela burada C3'ten sonra şah A2'ye kaçmak zorunda, C2 sürüyoruz. Eğer C2'ye kaçsaydı bu piyon boşta kalacaktı arkadaşlar. Buna şah B5 kaçtık. Şah C4 geldiğimiz zaman at istedik ve devamında D3 D2 kazanıyoruz. Evet, burada da kalenin sıkıştığını görüyoruz. Evet, burada da F3'ten sonra vezir H3 mat istiyoruz ve ha bir saniye. Vezir H3'e vezir G6 hamlesi var. Ha tamam, pardon. <laughs> Vezir H3, vezir G6, şah 8 kaçtığım zaman H6'yı alamıyor arkadaşlar vezirimiz tuttuğu için. O yüzden fazla problem yok. Veziri boşta kaldı. Çünkü zaten matı da başka bir şekilde tutamıyorduk. Kaleyi aldıktan sonra buradaki at boşta kaldı. H6'yı alsak tek hamlesi vezir H7, ona da kaleyi alıp devamında mat ediyoruz. Vezir F7. Fil boşta kaldı. Şah C8'den sonra da mat oldu. Oo, burada güzel bir feda görüyoruz. Kale 1. Kale A8'e şah kaçıyoruz arkadaşlar. Buna da G6 oynuyoruz.
Buna ne yapacağız? Vezir çıkamayacağı için, çünkü vezir çıkmaya vakti yok, mat oluyor. O yüzden gayet güzel bir kazanç. <laughs> At çıkmak zorunda, ona da zaten şahı basitçe tekrardan kaçabiliyoruz. Kale B1, şah, fil D5. Devamında mat oldu yine. Kale C3 köprü taktiğini kuruyoruz arkadaşlar. Köprü nedir? Bu kalenin piyonu olan bakışını kesmek. Vezir F4. Oo, burada da güzel bir feda sonucunda mat var tekrardan. Evet, burada da doğru savunma hamlesi bulmamız lazım. D5 mi yapıyoruz diyeceğim. Çünkü eğer atı kaçarsak bu piyon boşta kalıyor ve kazanç şanslarımız çok düşüyor. Aynen D5 olması lazım. Evet, atı alsa bile bizim piyonumuz daha hızlı arkadaşlar. Ve devamında tutacağız. Evet, bundan sonra ne yapıyoruz peki? Evet, yine piyonları bir şekilde tutamıyor. Şah C3. A değilmiş. Şah C3, şah D2 düşündüm ama sanırım olmuyordu. Şah F1 galiba gelecekti. Sanırım öyle bir savunma hamlesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Burada FG6 at C2 istemiyor muyuz? Evet. Evet arkadaşlar, maalesef bir yanlış daha yaptık. Evet, burada vurabiliriz. Çünkü vezir çıksa bile mat oluyor. Buna ne yapıyoruz? Ha tamam, kale D8 şah çekip tekrar piyonu tutuyoruz. Burada kale çarpı 2 vezir çarpı F7 var arkadaşlar, olmuyor ama vezir C1 gibi güzel bir feda var burada. Devamında bir at kazandık. Evet, kale H7 vezir G5 şahladıktan sonra yine bir taş öne geçiyoruz. Evet, burada ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz? Vezir D8 olması lazım. Devamında fil E8. Evet. Ve süre bitti arkadaşlar. 29 tane bulmaca çözdük. Aslında bence çok iyi bir skor değil. Ama bu da fena sayılmaz arkadaşlar. Toplam 29 bulmaca çözdük ve 2 tane de hata yaptık. Hemen şöyle bir çözemediğimiz sorulara bakalım. Olmuyor galiba. Neyse, bilmiyorum. Her neyse, o zaman bir tane de bulmaca muharebesi yapalım arkadaşlar. Bakalım bugün ne olacak? Evet. 2030 reytingli bir rakip geldi. Evet, burada aldım. Hızlı olmam lazım arkadaşlar.
Arka sıradan mat oldu. Vezir D8 yine mat oldu arka sıradan. Vezir F7, vezir H7 mat oldu. Vezir F3 kaleye alsa bile matı tutamıyor. Ne çıkarsa çıksın bütün taşlarını bırakmak zorunda. Zaten devamında hemen mat olacak. Vezir G8 mi alıyoruz? Evet, devamında çünkü çok bir önündeyiz. İki kale, file, vezir kaldı. Gayet büyük bir materyal üstünlüğü. Evet, bunu almıyormuşuz. Evet, hata yaptık. Evet. Burada piyonu vezire çıkıyoruz. Engelleyemiyor. Vezir C2. Fil boşta kaldı. Yalnız rakibimiz aşırı hızlı çözmüş. Kale boşta. Vezir 7, vezir 8. Fayda etmedi. Yine mat oldu. Evet. Yine güzel bir feda. Piyonumuz burayı tutuyor. Fil G6. Vezir F8. Devamında vezir H6 mat oluyor. Evet, burada ne yapıyoruz? Vezir A4 ve E8 vezir A. Nasıl oldu? Bu arada rakibimiz 3 hata yapmış arkadaşlar. Hatasız bir şekilde buraları yapmamız gerekiyor. Eğer hatasız bir şekilde rakibimizi geçersek muharebeyi kazanmış olacağız. At E2 çataldan sonra düşüyor. Evet, at E2 çatal atıp kaleyi basitçe alabiliriz. Devamında ne yapacağız? Vezir H2. Ver kaleyi, ver fili diyoruz. Burada vezire 1, vezire 5. Evet, düşüyor bu fil. Evet. Burada kale G2. Böyle kaçtığı zaman böyle. Evet. Mat oldu. Ve şu anda muharebeyi kazanmayı başardık arkadaşlar. Ama hala devam edeceğim. Kalede bir mat oluyor. Burada da böyle şah çeksek şah kaçamaz. Vezirle kapatacak. Değişip değişip C7 vezir çıkıyoruz. Evet, burada da şah çeksek kaçtığı zaman böyle gelsek buraya kaçarsa o zaman ne yapıyoruz? Evet, burayı çözemedim. Böyle bırakıyor olmamız lazım. Ha, devamında vezir H3 vardı. Aa.
Süre bitti. Kazanmış olduk arkadaşlar. Bir bu çözemediğimiz sorulara bakalım. Burada vezir D7 oynanmıştı. Aa, çok basitmiş arkadaşlar. Piyonu sürüyorduk. Ver veziri ver çaprazdan kaleyi diyorduk ve taş vermek zorunda kalıyordu burada arkadaşlar. Gerçekten bu basit bir soruymuş. Burada ne yapıyorduk? Vezir E6. Oo, burada da çok basit bir kazanç varmış yine. Vezir A2. Vezir boşta kalıyormuş. Gerçekten bu basit soruları yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Burada da çözüm fil F3'tü arkadaşlar. Devamında şah G1'e kaçtığı zaman kale G2 şah. Şah F1'e kaçtığı zaman bir saniye. Şah G1'e kale G2 şah F1. Hala çözemedim arkadaşlar. Şu an mat istiyor. Evet, burada ne yapacaktık? Onu çözelim. Kaçtığı zaman ha, vezir A6 şah. Bu çaprazdan şah çekiyoruz arkadaşlar ve şah hiçbir yere kaçamıyor. Eğer şah hiçbir kaçarsa zaten açarak tehditlerden ötürü mat oluyor arkadaşlar. En basitinden kale çarpı G3, hatta direkt mat oluyormuş burada. Şah F1'e kaçarsa vezir A6 kaleyi kapattıktan sonra mat oluyordu arkadaşlar. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.